Merhaba arkadaşlar. Düz tekstil makinamızı tanıtıyoruz. S4 modelimiz Voltex kafadan motorlu en son teknoloji makinamız. Makinamızın açma kapama düğmesi. Makinamızı görüyorsunuz, her şey elektronik. Gördüğünüz gibi adım ayarı görüyorsunuz, buradan ayarlıyoruz böyle.
Stitch distance. Stitch distance reduced.
Makinamız konuşabiliyor. Türkçe menü, İngilizce, aklınıza hangi dil geliyorsa konuşuyor. Efsane bir makina. Step motorlu makinamız. Makinamızı çalıştıralım. Görün.
The screen lock.
Tekstil makinası. İnce kalın fark etmiyor. Ne istiyorsanız. Makinamızın özelliklerden bir tanesi, şu an görüyorsunuz ekran kapalı.
Please unlock first.
Tuşuna basıyorsunuz.
The screen unlock.
Bütün özellikleri buradan yapabiliyorsunuz. Hız ayarı.
Speed reduced.
Aklınıza ne geliyorsa programlar burada. OK'ye basıyorsunuz. Kapat, açıyorsunuz.
OK.
OK'ye basıyorsunuz. Komple kilitleniyor ekran. Makinamız gördüğünüz gibi gerçekten efsane bir makine. Kalın ince işler için fark etmiyor. Sesini duyuyorsunuz. Bakın.
The screen lock.